Şimdi başkanım, CHP olarak Sarıyer'de güçlü bir konumdasınız. Bunu neye bağlıyorsunuz ve bu gücü nasıl koruyorsunuz?
Evet, öncelikle yapmış olduğumuz bu röportajdan dolayı ilçemize gelerek bizi dinlediğiniz için size ve sizin nezdinizde tüm görev alan gazetecilerimize, basın mensuplarımıza buradan selamlarımı iletiyorum. Saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biliyorsunuz ki 31 Mart seçimlerinden sonra tüm Türkiye'de halkımızın teveccühüyle birinci parti olarak seçim sonuçlarında bir zafer kazandık. Bu zafer neticesi 412 tane belediyemizle tüm Türkiye'de vatandaşlarımıza yerelde çok güzel hizmetler veriyoruz. Biz de 15 yıllık Sarıyer ilçemizin Cumhuriyet Halk Partisi yerel yönetimdeki belediye hizmetleriyle dördüncü kez Genel Başkanlığımızın göstermiş olduğu adayımız Mustafa Oktay Aksu ile birlikte %51,5'luk bir oranla halkımızın her iki kişiden en az bir tanesinin oyunu alarak dördüncü defa Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sarıyer'de yerelde kalesi olarak devam ediyoruz. Bu başarıyı şuna borçluyuz. Çalışmak, çalışmak, çok çalışmak. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi örgütü olarak 7/24 sahalardayız. Halkımızın içindeyiz. Belediyelerimiz olarak da vatandaşımızın tüm eksiklerini, yerelde özellikle sosyal belediyecilik olarak da bugüne kadarki olduğu gibi bundan sonra da hizmetlerimizi devam ettirerek vatandaşımızı her anında yanında olmaya devam ediyoruz. Özellikle vatandaşlarımızın çocuklarının kreşlerinde, bu kreşler çok önemli biliyorsunuz ki SAGEM'lerle, sosyal yardımlarımızla vatandaşlarımıza her an destek olmaya devam ediyoruz. Sanmasınlar ki bu bundan sonra olmayacak. Hükümetin yapmış olduğu bazı kısıtlamalar, işte Cumhurbaşkanlığımızın yayınlamış olduğu tasarruf teşvik yazılarıyla birlikte bu hizmetlerde azalma olmuş gibi görünse de bizler Sarıyer Belediye'miz olarak, Cumhuriyet Halk Partili belediyeler olarak özellikle de Büyükşehir'de Ekrem Başkanımızın yapmış olduğu hizmetlerle vatandaşlarımızın her an yanında olmaya devam ediyoruz. Özellikle Büyükşehir'de aşevlerimizle, kent lokantalarımızla, sosyal yardımlarımızla, çeyiz hizmetlerimizle, yeni doğan hizmetlerimizle, ilçe belediyemizde de kreşlerimizle ve sosyal yardımlarımızla her zaman halkımızın yanındayız.
Peki başkanım, Sarıyer'de uzun süredir CHP yönetimde.
Evet.
Sürekli yeni iktidarda olmanın avantajları, dezavantajları ne size göre?
Şimdi bizim avantajlarımızı halk çok iyi biliyor. Vatandaşlarımız bize, Cumhuriyet Halk Partili belediyemize istedikleri an 444 1 722 numaralı telefondan ulaşarak tüm isteklerini kayıt altına aldırarak ulaşabiliyor. Belediyemiz bu hizmetlerinde 7/24 vatandaşlarımızın yanında. Bununla birlikte son dönemde iktidarın yapmış olduğu bazı uygulamalar, hukuksuzluklar, adaletin maalesef ortadan kalkmasıyla belediye başkanlarımıza yapılan tutuklamalar, gözaltılar, kısıtlamalarla aslında biz değil vatandaş cezalandırılıyor. Ekrem Başkanımız ve birçok belediye başkanımız şu an maalesef Silivri zindanlarında vatandaşına hizmetten uzak bir şekilde günlerini geçirmek zorunda kalıyor. Ama biz Cumhuriyet Halk Partisi örgütü ve Cumhuriyet Halk Partili belediyelerle vatandaşlarımıza daha fazla hizmet etmek için gecemizi gündüzümüze katarak çalışmaya devam ediyoruz.
Peki genç seçmenlerin siyasete bakış açısını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle söyleyelim, biliyorsunuz ki mevcut hükümet, mevcut iktidar 2002 yılından beri yaklaşık 23 senedir bu ülkeyi yönetiyor. Gençlerimiz dediğiniz zaten onlarla büyüdü. Onların şu an nasıl hizmet ettiğini, bizim nasıl hizmet ettiğimizi çok şeffaf bir şekilde görebiliyorlar. Bugün biz Cumhuriyet Halk Partisi örgütü olarak her an alanlardayız. Pazarlardayız, sokaklardayız, halkın içindeyiz. Özellikle de Ekrem Başkanımızın ön seçimiyle ilgili olarak imza standlarında yapmış olduğumuz görüşmelerde vatandaşlarımız maalesef mevcut iktidardan, onun yapmış olduğu bu hukuksuz uygulamalardan çok şikayetçi. Bugün vatandaşlarımızın %70'inden fazlası Ekrem Başkanımıza, İBB Büyükşehir Belediye Başkanımıza yapılan uygulamaların hukuksuz ve adaletsiz olduğunu söylüyor. Anketler her gün hem bize hem de mevcut iktidarın önüne düşüyor. Ve biz şu an bugün seçim olsa en az %6, %8 fark ile iktidara geliyoruz.
Peki başkanım, Sarıyer'de çözülmesi gereken en acil sorun size göre ne? Buna yönelik projeleriniz var mı? Neler yapıyorsunuz?
Şimdi proje olarak bizim Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanımız Mustafa Oktay Aksu'nun birinci önceliğimiz imar sorunu. Biliyorsunuz ki Sarıyer bölgesi, Sarıyer ilçemiz birçok kanunla yönetilen Boğaziçi Öngörünüm kanunuyla ve diğer birkaç kanunla birlikte yönetilen bir ilçe. Dolayısıyla Vatandaşlarımız da aslında bunu çok iyi biliyor. Biliyorsunuz ki öngörümde bulunan mahallelerimizle ilgili herhangi bir uygulama yapılması şu an için pek mümkün görünmüyor. Ama biz belediye başkanımızın seçim öncesinde vermiş olduğu sözlerden bir tanesi olan tapusuz hiç kimse, hiçbir vatandaşımız kalmayacak diyerek 12 mahallemizin tapu verme süreçleri başladı ve birçok vatandaşımız da şu an tapusuna kavuştu. Başkanımızın yeni uygulamaya soktuğu 18 uygulaması ile birlikte de diğer mahallelerimizin de çalışmaları devam ediyor. En önce sorunumuz olan ilk sorunlarımızdan bir tanesi de deprem sorunu. Biliyorsunuz ki bu da ancak kentsel dönüşümle çözülebilecek bir sorun ki başkanımız da teknik tüm başkan yardımcılarıyla birlikte hem sahada hem de teknik olarak masa başında bunlarla ilgili çalışmalarını devam ediyor ve birçok çalışmaya da biz de katılıyoruz. Alanda, mahallelerimizde, sokaklarda yerinde inceleme yaparak bu sorunu çözmek için çalışmalarını devam ettiriyor.
Peki bir de en büyük sorunlarımızdan biri de trafik sorunu ve ulaşım sorunu. Bununla alakalı partinizin ve belediyenin bir projesi var mı?
Şimdi bununla ilgili hemen teknik birkaç bilgi vereyim. İstanbul trafiği şu an Türkiye'nin en yoğun trafiklerinden bir tanesi. Her iş gününde İstanbul'da 200 tane araç trafiğe giriyor. Bu ayda 4000 tane araç yapar. 4000 tane aracın her gün yeniden trafiğe girdiğini düşünün. Ve bununla birlikte şu an mevcut hükümetin yapmak istediği bir Kanal İstanbul projesi var. İstanbul'un nüfusu zaten 16-18 milyon kendisine yetmez iken Arnavutköy bölgesinde 7 milyonluk yeni bir yerleşim yeri açılması planlıyor. Bunun öncelikle engellenmesi gerekiyor. Zaten bununla ilgili vatandaşlarımız da bunun mümkün olmadığını söylüyor. Fakat bizim de Sarıyer ilçemizde trafik ile ilgili başkanımızın prestij caddelerle ilgili yine teknik başkan yardımcılarımızla, zabıta müdürlüğümüzle ve emniyete bağlı trafik denetleme şube müdürlüğümüzle yapmış olduğu ve yapacak olduğu birçok çalışma var ki bunu yakın zamanda vatandaşlarımız da görecek. Özellikle mesela buradan bir örneğini vereyim. Sarıyer merkezdeki Şehit Mithat Yılmaz Caddesi ile ilgili çalışmalarımız çok yakın zamanda başlanıp halkımıza hizmete geçecektir.
Önümüzdeki yerel seçimlerle alakalı çalışmalara şimdiden başladınız mı? Önümüzdeki yerel seçimler için nasıl bir strateji gerçekleştireceksiniz?
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı ve yönetimimiz olarak bizler seçimi kazanır kazanmaz, yani 31 Mart'tan sonra 1 Nisan itibariyle mazbatayı aldığımız günden itibaren tüm örgütümüzle, tüm yönetimimizle, kadın ve gençlik kollarımızla sahalara çıkmaya başladık ve Sarıyer'deki mahallelerimizi esnaf ziyareti olarak gezmeye başlamıştık. İnsanlar bize aynen şunu söylediler. Ya başkanım hayırdır, seçimi daha yeni kazandınız. Normalde seçimden seçime gelinmesi gerekirken siz seçimi kazandığınız andan itibaren bizleri ziyaret etmeye başladınız diyerek çok güzel teveccühte bulunmuşlardı. Bizler de halen mahallelerimizde çalışmalar yapıyoruz. Ekrem Başkanımızla ilgili imza standlarımızı pazarlarda kuruyoruz. Ayrıca Genel Başkanımızın önderliğinde biliyorsunuz ki her çarşamba bir ilçemizde mitingler düzenliyoruz. Bunun haricinde de yine mahalle gezilerimiz, esnaf ziyaretlerimiz, sivil toplum kuruluşlarına ziyaretlerimiz devam ediyor. Halkla iç içe sosyal belediyeciliğin ne olduğunu onlara tekrar hatırlatmak ve göstermek amacıyla halkımızla omuz omuza bir arada olmaya devam ediyoruz.
Peki muhalefetten gelen eleştiriyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle AK Parti ve diğer partilerin size yönelttiği en büyük eleştiri ne?
Ben buradan şu çağrıda bulunmak istiyorum. İktidar Partisi'nin yöneticileri bizimle birlikte sahaya gelebilir. Bizimle birlikte imza standlarımıza gelerek vatandaşın tepkisini, pazara çıkan vatandaşın alışveriş yapamadığını, kilo ile alışverişin bittiğini, artık tane ile alışverişin başladığını görecektir. Yani şu an mutfaktaki yangını baskılamak için iktidar her türlü şeyi yapıyor. Ama vatandaşımızın biz ferasetine de güveniyoruz, alçak gönüllülüğüne de güveniyoruz. Bize olan teveccühünü de görüyoruz ve şu an ben iddia ediyorum ki bu pazar seçim olsa Cumhuriyet Halk Partisi çok büyük bir oranla iktidara gelecektir.
Peki partinizin uzun vadeli hedefleri nedir? Yani 10 yıl içerisinde nasıl bir Sarıyer hayal ediyorsunuz?
Sarıyer'den önce ben şunu iddia etmek istiyorum. Bizler yerel seçimler bittikten sonra Ankara'da genel merkezimiz 412 tane belediye başkanımızı çağırarak bir çalıştay düzenledi. O çalıştayda ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçekten iktidar olduğuna canı gönülden benimle birlikte diğer belediye başkanlarımız da bunu şöyle gördüler. Artık genel merkezimiz tüm belediye başkanlarımızın çalışmalarını denetliyor, çalışmalarını takip ediyor. Her gün anketler yaparak nasıl çalışmaları gerektiği konusunda eksikleri ve fazlalarıyla ilgili önlerine bir harita çıkarıyor. Yani bundan sonra hiçbir belediye başkanımız, Cumhuriyet Halk Partili hiçbir belediye başkanımız Kendi nasıl söyleyeyim bildiği gibi değil, vatandaşın istediği gibi çalışmanın ne olduğunu görüyor. Genel merkezimizin yönlendirmesiyle ve önlerine koymuş olduğu haritayla.
Peki belediye ile ilçe örgütü arasında işbirliği nasıl işliyor? Hani burada parti yönetimi ile belediye yönetimi arasında fikir ayrılıkları oluyor mu?
Ben bunu özellikle belediye başkanımız, mevcut belediye başkanımız Oktay Aksu ve kendi yönetimim açısından söylemek istersek biz kesinlikle bir abi kardeş içerisinde, abi kardeş uyumuyla çalışıyoruz. Her gün, her an sahalardayız. Belediyemizle ve örgütümüz her an sahalarda, çalışmalarımızla birlikteyiz. Ve Cumhuriyet Halk Partisi iktidarının bundan sonra da Sarıyer'de özellikle Sarıyer'in bir Cumhuriyet Halk Partisi kalesi olduğunu kesinleştiriyoruz. Bizler belediye ile her zaman eşgüdüm içerisinde çalışıyoruz. Vatandaşa hizmet açısından koordinatörlerimizle, teknik belediye başkan yardımcılarımızla, mevcut belediye başkan yardımcılarımızla ve belediye başkanımızla sahada her an birlikte çalışıyoruz ve mükemmel bir uyum içerisinde çalışıyoruz.
Peki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Sarıyer'e sağladığı katkıları yeterli buluyor musunuz? Daha fazla destek almak için nasıl bir yol izliyorsunuz?
Çok güzel bir soru sordunuz. Ben şunu söylemek istiyorum buradan özellikle üstüne basa basa. Cumhuriyet Halk Partisi İBB yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçtikten sonra son 6,5 yılda Sarıyer hizmetle tanıştı. Özellikle Büyükşehir Belediye'mizin Sarıyer ilçemizde yapmış olduğu hizmetlerden birkaçı altyapı çalışmaları. Bunu aslında vatandaşlarımız belki görmeyebilir. Yani yerin altındaki hizmetler görünmeyebilir. Ama inanın 6,5 yıldır Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediye'miz, Ekrem İmamoğlu Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu ve ekibinin Sarıyer'e yapmış olduğu hizmetler hem yer altında hem de yer üstünde sosyal belediyeciliği gayet net ortaya çıkartmaktadır. Ben özellikle buradan şunu da söylemek istiyorum. Köyler bölgesi, bugün Cumhuriyet Halk Partili Sarıyer Belediye'mizin bütçesi 3 milyar 4 milyar iken köyler bölgesinde İSKİ'nin önümüzdeki 5 yıl içerisinde yapacak olduğu altyapı arıtma sistemlerinin maliyeti bugün itibariyle 9 milyar lira. Yani köyler bölgesinde önümüzdeki 150-200 yıllık altyapı sorunu, atık su sorunu uzay teknolojisiyle çözülecek. Yerin altına inen arıtma sistemi denizin 40 metre altından kilometrelerce öteye tahliye edilerek altyapı sorunları çözülmüş olacak. Bununla birlikte balıkçılarımıza yapmış olduğu hizmet, köyler bölgesindeki fide yetiştiren köylü vatandaşlarımıza yapmış olduğu hizmeti zaten onlar biliyor.
Peki partinizin Sarıyer'deki üye sayısı nasıl bir seyir izliyor? Yeni üyeler kazanıyor musunuz yoksa bir düşüş mü söz konusu?
Bunu tüm Türkiye, tüm Sarıyer biliyor. Biz 31 Mart itibariyle yaklaşık 9.000'e yakın üyemiz vardı. Bu sayı bugün 14.500'ü buldu. Özellikle ilk defa üye olan vatandaşlarımız şunu söylüyorlar. Artık bizim de taşın altına elimizi koymamız gerekiyor ve buraya halkın her kesiminden 7'den 70'e insanlar gelerek evet biz de Cumhuriyet Halk Partili olmak istiyoruz diyerek kuyruğa girdiler ve son bir yıl içerisinde, özellikle son 3 ay içerisinde binlerce üye gelerek bugünkü 14.500 üyeye ulaşmamız için imza attılar.
Peki üye profilinizde kadın erkek genç oranı nedir? Hani ve üyelerin eğitim seviyeleri nedir aslında?
Evet, çok güzel bir soru. Gençlerin, özellikle üniversiteli gençlerin partimize gelerek üye olmak istediği, bunun haricinde kadınlarımızın üye olmak istedikleri ve akademisyenler, doktorlar, eğitim görevlileri, iş adamlarının da partimize gelerek biz de Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek olmak için üye olmak istiyoruz dediklerine ben buradan şahit oldum.
Son olarak partinize oy veren ve vermeyen tüm Sarıyerlilere ne söylemek istersiniz?
Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak toplumun her kesiminden oy alıyoruz. Bizim için toplumun her kesimi birbirinden daha değerlidir. Biz hiç kimseyi din, dil, ırk, mezhepçilik gibi konularla ayırt etmiyoruz. Bizim kapımız herkese açıktır. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi savaş meydanlarında kurulmuş 102 yıllık ve kurucu liderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün partisidir. Mustafa Kemal Atatürk bizim tek liderimizdir. Tek adamımızdır ve bundan sonra da tek liderimiz olacaktır. Dolayısıyla toplumun her kesimi bize rahatlıkla gelerek üye olabilir, ailemizi tanıyabilir. Burası baba ocağıdır. Buraya herkesi bekliyoruz. Toplumun her kesimine kucak açıyoruz.